Herkese merhaba. Yeni bir bilgi videosuyla, otomobil bilgi videosuyla birlikteyiz. Arıza, işte ne derseniz deyin. Eskimiş buji nasıl anlaşılır arkadaşlar? Bujiler, gördüğünüz şu parçalar buji. Hatta bir tanesinin kablosunu çekeyim ben şöyle. Ah, şu gördüğünüz parça buji arkadaşlar. Nereye gitti la kablonun ucu? Hah, şöyle. Şurada dursun gözümün önünde. Şimdi buji nedir arkadaşlar? Önce onu ben size anlatayım. Ama daha öncesinde ufak bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz sonunda beğen düğmesine basmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi konumuza dönelim. Buji nedir? Şimdi bu benzinli motorun çalışması için ne gerekiyor biliyor musunuz? Hava yakıt karışımının tutuşturulması gerekiyor arkadaşlar. Hava karbüratörden geliyor. Enjeksiyonluysa emme manifoldundan geliyor. Ivır zıvır işte hava filtresinden veriliyor arkadaşlar. Sonra enjektörler motora püskürtüyor. Bunda karbüratörde karıştırılıp motora veriliyor. Bunların çalışma prensibi farklı ama sonuçta aynı işlevi görüyorlar. Hava yakıt karışımının bir şekilde tutuşturulması gerekiyor. Distribütörden çıkan bobinini artırdığı elektriği distribütörden çıkan, distribütör kapağından çıkan şu buji kabloları elektriği taşır kablolarla birlikte. Elektrik bujiye gelir. Buji çıt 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 çıt. Hani şu çakmak vardır ya arkadaşlar. Durun çakmağımı göstereyim. Şu basmalı çakmaklar var ya arkadaşlar, bakın. Böyle değil de hani şöyle değil de bak. Şunun basması tık tık edenleri var ya, böyle sürekli şey çıkartır. Bu çalıştığı süre boyunca tık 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 sürekli öyle elektrik çıkartır ucundan. 2000-3000 volt elektrik çıkartır. Sonra benzin hava yakıt karışımının tutuşmasına sağlar. Şimdi buji eskidiği zaman nasıl belirtiler veriyor arkadaşlar? Ben öncelikle onu size anlatayım. Videomuzun konusu. Bu buji eskidiği zaman motorda teklemeler oluyor. Özellikle düşük devirlerde araba patırdama yapıyor motor. Pat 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 vuruyor. Ondan sonra gaz yemiyor. Çiğ gaz atıyor. Arabanın içinde gaz kokuyor. Niye? Çünkü yanmayı tam anlamıyla sağlayamıyor arkadaşlar. Motor performansı öyle bir düşüyor ki araba çekmez oluyor. Sonra bu bujiyi yerinden söktürüyorsunuz siz. Ucuna bir bakıyorsunuz böyle kararmış, simsiyah olmuş, yanmış. Bujilerin uçlarının yanması. Yakıt yanmadığı için egzozdan tam yanmadan atıldığı için egzozdan kara duman attığını görürsünüz arkadaşlar. Siyah duman yanmamış egzoz gazının rengidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Zengin karışım rengi egzozdan kara duman atmasıdır. Tam ateşleme yapmadığı için, ateşlemeyi tam sağlamadığı için egzozdan kara duman atar arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra başka ne yapar? Yakıt tüketimini artırır. Tabii siz gitsin diye gaza basacaksınız. Motora daha fazla yakıt gelecek. Yakıt tüketimini artırır arkadaşlar. Eskimiş bujilerin bu tür belirtileri var. Bujiler ne kadar sürede bir değiştirilir? Hemen onun hakkında da bilgi vereyim. Bujileri değiştirmek arkadaşlar. Ya aracınız benzinli ise, benzinde biniyorsanız her 30.000 kilometrede bir fabrikanın önerdiği markada Kaliteli buji taktırmanızı tavsiye ederim. Ama LPG'li ise 20.000'i geçirtmeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü LPG, gaz benzine göre 2 kat daha fazla sıcaklık üretiyor. Bu bujilerin uçlarının daha çabuk yanmasına neden oluyor arkadaşlar. Aracınız LPG'li ise her 20.000 kilometrede, tüplü ise benzinli ise arkadaşlar her 30.000 kilometrede muhakkak, yani her iki bakımdan bir tanesinde bujileri değiştirirseniz sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Çünkü bujiler ateşleme sistemidir. Ateşleme kestiği zaman, bozulduğu zaman aracınızın çalışması değişir. Örneğin şu 4 numaralı silindirin ateş bujisi tamamen bozulduğunda o silindir çalışmayacaktır. Araba çekmez. Ondan sonra çok yakar. Egzozdan kara duman atar. Motorda patlama ve teklemeler meydana gelir. Bir sürü bir şey olur arkadaşlar. Sonuç olarak eskimiş bujilerin belirtisi nedir? Motorda patlama ve tekleme olması, düşük devirlerde tekleme olması, zor çalışması. Ondan sonra arabanın yokuşlarda çekmemesi, egzozdan kara duman atması, bunlar eskimiş bujilerin belirtilerindendir. Hepinize hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir arıza videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.